Ağzımızdan umursamadan çıkarıverdiğimiz tek bir kelime sebebiyle çok yakınımızdaki olan bir kişiyle tüm ilişkilerimiz alt üst olup gitmiyor mu? Tek bir kelime sebebiyle. Toparlamaya çalışıyorsun ama sonra bir türlü toparlanamıyor. O kelime ağzından çıkmadan önce düşüneceksin. Çıktı mı? Çıkınca hesabını verirsin. Bir fiil çok basit bir fiil gibi görünür sana. Mesela bir burun kıvırmadan, bir göz süzmeden, bir böyle bir ağız bükmeden yola çıkan bir hareket yapıyorsunuz. En yakınınızdaki bir kişiyle aranızı açıyorsunuz. Toparlayacağım diye canınız çıkıyor sonra ve bir eskisi gibi bir türlü olmuyor. Yapmadan önce düşüneceksin. Yaptın mı hesabını veriyorsun. Bu bunun dünyadaki karşılığı, bir de bunun ahireti var. Resulullah Aleyhisselam diyor ki insan kendisinin küçük gördüğü bir şey yapar. Oysa diyor o Allah katında büyük bir şeydir. O kendisinin küçük gördüğü şey sebebiyle cehennemde 70 yıllık mesafeye düşer. İnsan kendisi için küçük görünen bir iyilik yapar. Oysa o Allah katında değeri çok büyüktür. O yaptığı iyilik sebebiyle Allah katındaki makamı 70 yıllık seviyeye yükselir.